Muhterem cemaat, Rabbim namazlarımızı kabul eylesin. Birlikteliğimizi daim eylesin. Bizlere de hayırlı sonlar nasip edip, bu musalla taşına bizlere de konmayı nasip etsin. Bu da bir nimet. Bu nimetten inşallah hepimiz istifade ederiz. En önemlisi Rabbimin rızasını kazanabilirsek, razı olduğu zümrenin arasına girebilirsek ne mutlu bize. Bu dünyamızda cennet, öbür tarafımızda cennet. O yüzden Rabbimin o sevdiği kulların özelliklerini sayıyor. Onların içlerinde olmayı arzu ediyoruz, dua ediyoruz. Muttaki, sabreden, istikamet sahibi kullarından olalım inşallah. Ayakkabım yok. Bu hep ihtiyarlar da konmaz buraya. Hepiniz de farkındasınız. 28 yaşında, 27 yaşında genç kanserden ölebiliyor. 15 yaşında genç kanserden ölebiliyor. Levh-i Mahfuz'dan ne yazılmışsa o tecelli ediyor. Rabbim hepimizin hakkında sonunu hayır etsin inşallah. Diyor.